Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zehirli Jelibon oynuyoruz. Kardeşimle beraber. Kardeşimin adı Miray bu tarafta. Benim adım Nisa, bu taraftayım. Gördüğünüz gibi Zehirli Jelibon oynuyoruz. Ve oyun başlatıyoruz. Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Miray seçiyor. Bitti mi Miray?
Bitti.
Sıra bende. Ben seçiyorum. Gözünü kapat Miray. Seçtim. Miray. Şimdi oyuna başlıyoruz. Miray başla. İstediğini seç Miray. Miray daha oyunu bilmiyor. Miray, istediğin jelibonu seç. Ama benimkini seçersen ölüyorsun. Zehirli değil. Sıra bende. Ben seçiyorum.
Zehirli. Zehirli de. <laughs> Zehirli yedim.
Zehirli yedim. Maalesef oyunu kapattım. Benimki buydu. Ah be. Daha oyuna daha yeni başlamıştım. Neyse. Biz tekrardan oynayalım. Miray, şimdi tekrardan oynuyoruz. Ben gözümü kapatıyorum. Miray seçiyor.
Ben aç.
Açtım. Ben seçiyorum. Miray gözünü kapat. Seçtim. Şimdi Miray oyuna başlıyor. Başla. Zehirli değil Miray.
Bilmiyorum.
Zehirli değil ye. Zehirli değil. Sıra bende.
Zehirli.
Miray'da. Ye. Hadi ye. Zehirli değil. Bende. Zehirli mi?
Hı.
Sen de.
Zehirli değil.
Aa, evet.
Ben de zehirli mi?
Ne yedi?
Şuradakini yedim.
Buradaki ne yemem lazım?
Buradakini yedim.
He, delirdi.
Tamam. Sen de? Hayır, zehirli değil. Ben de. Zehirli mi?
Zehirli.
Kaybettim arkadaşlar ve bay bay.
Bu zehirli değil, zehirli de pardon.
Zehirli değil mi bu?
Şaka. Zehirli.
Zehirli değilmiş. Pardon, zehirliymiş. Benimki de buydu Mire.
Ne?
Benimki buydu. Bu zehirliymiş. Bu zehirli. Ve ben yiyorum.
Yeme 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 yeme.
Miray oynayalım diyor ama oynayamıyoruz ve çok az kaldı. Ve herkese görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye.